Arkadaşlar merhaba, kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle bu modelli paspasımızı yapacağız. Şimdi ben paspasla ilgili birkaç bilgi vereceğim. Öncelikle yedi sekiz adet pamuklu ribbon iple ördüm. Tığ seçimim yedi numara oldu. Ee, isterseniz ebatını da söyleyeyim. Bu kenar kısımları ile beraber, kenar modeli ile beraber bir metre kadar oldu. Ben on beş tek bir çife kadar ördüm. Sonra bu kenar motifini uyguladım. Bugün bu videoyu sizlerle yapımını paylaşacağım. Videomu beğendiyseniz kanalıma abone olmayı ve beğeni yapmayı unutmayın. Yorumlarınız benim için çok değerli. Aynı zamanda Orguden Sepet Instagram adresime yapmış olduğunuz paspasları etiketlerseniz severek paylaşırım. Başka bir videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın.